Boş ver, boş ver, gerek yok.
Yapacağım işi yaparım, onu yaparım.
Gerek yok.
Ben haberleri bile dinledim. Öldü yiğitlerim dedi. Anladınız mı? Karmalın altına aldı. Baktım ineklerim öyledir.
Horoz da orada bak.
Ya horoz da kaçar.
Horoz kucağımda, sultanım kucağımda, Fatih Sultanım,
Yok şimdi şey olacak.
Çiğnetme kendin, kendini çiğnetme.
Sultanım, sultanım dedim, şöyle kucakladım. Sarıldım ben sultanım. Kuzum benim. Sultan, sultan, sultan.
Karşıya bak, kameraya bak.
Sultan şöyle bak, şöyle bak. Sultan, sultanım benim. Beni kurtaran sultanım benim. Vallahi. Böyle sıkça kucağıma sıktırıyor çocuklarımı. Şu güzel yerden öpeyim. Sultanım benim, hem de ne almayayım adlı diyor musun? Fatih ölmüş de ağladım.
Dedi böyle sarıldım mı demek?
Böyle sarıldım işte bunları ben. Horoz ta ileride. Akıllı kızım benim. Sultanım benim. Fatih olsaydı gelmezdi ineklerim Fatih olsaydı. Ne bileyim biz burada durduğumuz neden oldu bilmem.
Yanaştırmadılar buraya. Ağır hasarlı olduğu için şurada bir çarpıları koymuşlar. AFAD yanaştırmadılar.
Çocuklar Konya yoluna çıkacaktık. Antalya yoluna, Konya yoluna çıkacaktık. Biz de yayla yolundan şeye çıkacaktık. Asfalta çıkacaktık. Mal yükledip gelecektik ama başaramadık. Kar bastı. Gene de bayağı yolu yarıladık. Yayla yoluna doğru çıktık. Ben bir ağacın dibine oturttu efendim beni. Kuzularla, horozla. Ben dedi hora çıkayım dedi. Bir yerler arayan dedi. Kim ulaşabilirsem dedi. Sana de bana de mesela. Kim ulaşabilirsem dedi. Öyle derken şey dedi. Şurada bir çık gör öyle dedi. Orada bir müthiş su var. Herkes oradan çay suyu doldur. Buradan Manavgat'tan hususi giderler, doldururlar gelirler. Su mu doldururlar haydi. Yo yo dedim, su doldurmazlar dedim. Kıymatlım dedim. Onlar bir zarar dedim. Sen cevaplayalım dedim. Bir de köpek takıldı. Yolun yarısına vardığımızda köpek bizi kurtardı ta doğrusu. Köpek havladı o şeyi görün sıra. Efendim çağırdı. Adamlar bize doğru geldiler ama tabii ben güç bitti. Kuzular kucağımda, horoz da kucağımda.
Onlar arasında
Efendi arabaya bindirmişler. Şurada ebe de var demiş. Ebenin yanına geldi. Adamlar sağ olsunlar, var olsunlar, bir olsunlar yani. Çok donacağım. Herkese donacağım. Adı ne dediler? Naciye. Naciye dedi, Naciye dedi. Biri bir kuzu aldı, biri bir kuzu aldı, biri horoz aldı. Biri beni hep içti. Ya, arabaya attılar. Bayağı yönetlendim. Ameliyat ettiler, götürdüler, getirdiler. Ben dedim gideceğim dedim. Senin dedi kendine inancın var dedi. Bizim inancımız yok ta dedi. Sen burada duruyorsun dedi. Ayı bir doldur bakayım dedi. Yo yo dedim, giderim ben, gideceğim <laughs> dedim. Çıktık geldik gittik kuzum. Hazırım işte. Kuzularıma kavuştum. Horozumu gördüm, tavuklarımı gördüm. 7 inek var öyle, 7 inek var. Ama orada inek mi var? O var burada ekibin aldığı kuzularla horozdan katısı hep odada kaldı. Canavarın içinde.
Gittiler sabah gitmişlermiş buradan. Varmışlar hep canavar yiyik deyik varmışlarmış. Hiçbir bir şey olmamış. Kaynımın oğlu var şu köyde oturur. Yengem demiş bunlara bir demiş dona diktir demiş. Varmışlar sağ sağlam onu bulmuşlar. Onlar da geldi. Kavuştuk. Her şeye kavuştuk. Çok şükür Allah'ıma. Allah'ım ondan aşağı düşürmesin kuzum. Kuzunun biri ölmüş. Neden öldü o bilin mi?
Hangisi ölmüş?
Dedim ya Fatih ölmüş. Fatih ölmüş. İnekleri ineğe sağardım ben. Mama verdim biliyor musun? Emziğiyle derdim, beslerdim. Herhalde aç kaldık. Bir de onlar da üşüdük. Çocuğum doktora ele götürmüş emme. Ölmüş. Fatih ölmüş. Sultan durur. Fatih ölmüş. Horoz durur. Tavuklar durur. Hep malım durur. Kendimin sağlığına kadar mallarımın sağlığına da yani şükrettim. Efendim çocuklarım ağlaşır. Evler buralar yanmış.
Evet.
Toprak duru mu dedim. Duru dediler. Hiç tasalanmadım.
Üzerine bir daha yaparız dedi.
Ha yine yaparım. Hiç tasalanmadım.
Gördüm onu da.
Gördün mü?
<laughs> Teyze sen çok
Biz evimize geldik, evimize kavuştuk, hayvanlarımıza kavuştuk. Bilhassa yani kendi canımız kadar onların da can olduğunu biliyoruz. Biz hayvanlar mesela sırtımıza taşıdık hayvanları. Biz yola koyup gelmedik oralara. Ulan hayvan değil mi bu diyemez. Hayvanlar çok önemliydi bizim için. Hem yani ne bileyim onların nefesi var. Hem onlardan biz faydalanıyoruz zaman zaman. Hem onların ısısından da Naciye Hanım faydalandı, ben şeye gittim. Yani çok rahat bir hastane şeyimiz oldu. Hayvanlarımıza evimize geldik. Doktorundan, hekiminden, çalışanından, tümünden Allah razı olsun. Sizlerden Allah razı olsun. Hükümetimizden Allah razı olsun, var olsun. Bize çok iyi baktılar.
Herkesten, herkesten. Hep taş de bir şey yok. Canımı kimse üzmesin. Benim gibi herkes kurtulsun.
Amin inşallah.